Bir son dakikamız var Beşiktaş'la ilgili. Beşiktaşlı futbolcu Vincent Aboubakar karın ağrısı ve yüksek ateş nedeniyle geceyi hastanede geçirmiş, bir sağlık durumu bilgilendirmesi yapıldı Beşiktaş Kulübü'nden. Karın ağrısı ve yüksek ateş.
Geçmiş olsun.
Bilmiyorum, biliyor musunuz? Şu son dönemde Covid'de de böyle belirtiler var.
Çok yaygın.
Mide bulantısı, karın ağrısı gibi. Yani öyle şikayetler,
Covid daha çok ishal değil mi?
istifra etme de varmış.
Var mı?
Varmış evet, yani bilmiyorum tabii ki Aboubakar'ın durumunu ama çok yaygın.
Aman Levent abi dediğimde Covid deme biliyorsun.
Evet, deme, evet.
O açıdan değil.
<laughs>
Bizde mesela apartmanda, bizim apartmanda rahmetli Duygun Yarsuvat'ın iki tane dairesi var. Birinde kayınbirader oturuyor. Profesör Ahmet Bey oturuyor. Kayınbiraderi yani. Eşinin kardeşi. O Cerrahpaşa'da görevli. Şey dedi, evet çok geliyor ama dedi grip gibi geçiyor. Karın ağrısı oluyor dedi. İşte bu şekilde oluyor. Geçiyor. Genelde çok ağır geçirenler olursa, su kaybı olursa hastanede yardımcı oluyoruz ama genelde <laughs> pardon yani ilaç verip onlarla gönderiyoruz dedi.
<laughs> Ama gönderiyorlar ama test de yaptırmıyorlarmış Levent abi.
Test yok artık abi, normal bir şeye git.
Yok artık.
Yani
Normal bir hastalık yani, grip gibi geçiyor.
Normale döndü.
Ya bu ne, bu arada ne mutlu yani. Hani bizim için bir ara domuz gribi de böyleydi ya, ya da kuş gribi.
hayır öyle geçiyor mu Melike, bu bulaşıcı bir şey.
Tabii ya her hastalık gibi dikkat etmemiz lazım.
Yani <laughs> geçen burada yayındayız. Güvenç abi dökülüyor.
Evet, sonra ben de hasta oldum zaten.
Cem abiyle ben Pamiroğlu ile beraberiz. Güvenç abi oraya oturttuk daha en ucuna masanın. Biz Cem abiyle <laughs> yan yana araya da Onur'u yerleştirdik.
Yaklaşma.
Dedik bir bu mikrop gelirse önce sana gelsin. Sen hastalan, biz dedik yaşlıyız. <laughs> Tamam mı? Bu tarafta kalalım.
Vallahi ben o akşamleyin Covid olduğum akşamleyin burada ateşim vardı.
Biliyorum seni, evet.
Vardı. Bir de geldi bizim Cüneyt Şen beni elliyor. Yok o kadar ateşin diyor. Halbuki elleme. Ona geçmedi mesela bak. Ona geçmedi ama ben de hastaneye gittim.
Bağışıklığı yüksekmiş.
45 gün yattım yani. 15'i yoğun bakım.
Geçmiş olsun, bir daha yaşamayalım bir şey. Ben geçenlerde hastaydım.
Amin, kimse düşmanıma vermesin ya.
Reha Kapsal'ı gördüm. Biliyorsunuz o da yani bilmiyor hasta olduğumu.
Kaçar.
Tam böyle gülümsesem verecek dedim, ben kaçayım şimdi.
Ha.
Yarın öbür gün hasta olduğumu duyar. Ona hastalık bulaşır.
Oo.
Bana kızar falan. Çünkü o da çok hassas o konuda.
Tabii tabii. Bütün.
Böyle uzaktan uzaktan merhaba dedim, kaçtım yani. Bulaştırmaktan her şekilde korkuyoruz.
Neyse ama bu büyük bir ihtimalle sudan da olabilir.
Olabilir, olabilir, evet.
Bir şeylerden olabilir.
Bakteriyel enfeksiyon da olabilir bu arada.
Evet. Yani olabilir. Çok yaygın şu anda.
Hay hay zaten doktorlar kaçırmaz bu takım oyuncusu. Onun testini mestini yapmışlar.
Evet, geçmiş olsun diyelim.
Yani gittiği an tüm takıma bulaştırır.
Ama zaten bak karın ağrısıyla mesela Covid geçiriyor demiyorlar.
Evet, evet.
Derler yani.
Ama ateş de var.
Ateş de var.
Ateş var, evet.
Yani ne? Zehirlenmiş.
Evet.
Olabilir, zehirlenme olabilir.
Ha.
Olabilir. Allah şifa versin.
Yani aklıma ilk gelen o. <laughs> Tecrübelere dayanarak.